Enfal 15. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım, ey mücahitler, ey Allah'ın orduları, cundullah. İzâ lekîtumüllezîne keferû zahfen felâ tuvelluhumul edbâr. Düşmanlarınızla, zalimlerle, müşriklerle, Yahudilerle, Siyonistlerle karşılaştığınız zaman sakın arkanızı dönüp kaçmayın. Korkmayın. Savaşın. Gerek bizim arslanlarımız, gerek Gazze'deki mücahitler. Ne büyük cesaret sergiliyorlar. Ne yürekli arslanlar onlar. Alıyor, 20, 30, 40 kilo bombayı götürüyor, tankın altına koyuyor veya tanka bitiştiriyor. Ne iman, ne cesaret. Yani elinde bir silahla bir arabanın içinde bir düşmanınız olsa, size aynadan görme ihtimali olan bir şekilde arkasından gitseniz ona zarar vermek için, o sizi fark etme ihtimali yok mu? O size anında öldürme ihtimali yok mu? Tank bu da. Ama öyle bir iman var ki, öyle bir cennet arzusu var ki, ölürsem şehit, kalırsam gazi, her halükarda kazanan biziz. Sakın kaçmayın. فَاِذَا يُوَلِّيهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ اِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ اَوْ مُتَحَيِّرًا اِلَى فِيَةٍ. Sakın kaçmayın. Ancak ne yapabilirsiniz? Başka bir yerden hücum etmek için, oradan ayrılıp başka bir sipere geçmek için, başka bir taktik gereği geri çekiliyor görüntüsü vermiş mesela. Hilal taktiğinde bunu yapmış hep ecdadımız. Kaçıyor görüntüsü vermiş. Onlar da habire kovalamışlar. Hilal'in arasına almışlar. Düşmanı helak etmişler. İşte bu kaçma değil. Bu işte bu ayetin yani bir başka taktiksel çekilme yaparsanız yahut bir başka gruba birleşip de gücünüzü birleştirmek için oradan başka bir orduya, birliğe katılmak için ayrılırsanız müstesna. Ama bunun dışında kaçarsanız fakat bâ bi gadabi minallahi ve me'vâhum cehennem. Böyle yaparsanız, kaçarsanız sebepsiz, korkarak, ürkerek Allah'ın gadabına uğrarsınız. Allah'ın gadabını celbetmiş olursunuz. Ve me'vâhum cehennem. Onların varacağı yer cehennemdir. Ve bi'sel masir. Ne kötü yerdir orası. Ne kötü varılacak yerdir. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun. Düşmanlarınızla savaşın. Savaşın. İslam tarihinde savaşın, cihadın, orduların yürüdüğü yıllar hep aziz yıllarımız olmuştur.